Şimdi sizlerle evi açacağız. Ben de yap.
Arkadaşlar
Arkasına bakın.
Evet, çok güzel.
Ben şu evi istiyorum.
Şimdi ben merhaba arkadaşlar.
Ben şu evi istiyorum.
Kızlarla birlikte bugün sizlerle ne yapıyoruz?
Bu ev. Arkadaşlar
Puzzle. 3D çiftlik puzzle. Göster bakalım İkra puzzle'ı.
ben şu evi istiyorum.
Arkadaşlara göster anneciğim puzzle'ı.
Ben şunu istiyorum. Şu.
Kızlar.
Ben de şu. Ben de bunu. Ben de bunu.
Tamam, açalım o zaman bakalım.
Ben de bu. Arkadaşlar anne sana açmaya gerek yok. Sadece
Ben açmayayım. Tamam, siz açın bakalım. Bakalım içinden neler çıkacak. Gösterelim arkadaşlara.
arkadaşlar böyle yapalım. Yırtacağız. Ağzına bıçak.
Hayır, yırttınız ama.
Yırtma. Yırtma.
Yırttınız. Yırttı arkadaşlar.
Açın.
Neyse, tamam. Evet, bakalım şimdi içinden neler çıktı. 3D puzzle'ımız hazır.
Anne. İşte şey.
Şimdi onu şöyle alalım. Bu neymiş? Toprağımız, çünkü çiçek ekeceğiz.
Anne toprağı verir misin?
Çiftliğimize çiçek ekeceğiz.
Gerçek mi?
Evet. Şimdi bunu hep beraber yapacağız.
Evet, çok seviyorum.
Bakalım yapım aşamalarına bakalım İkra. Göster arkadaşlara.
Başlıyorum.
Şimdi buna bakarak yapacağız.
Arkadaşlar ben bunların ikisini yapacağım. Anne ben bunu son dökeceğim.
Sonra onu en sonda dökeceğiz.
Ben de ayrı yapmak istiyorum. Arkadaşlar bunu ben en son dökeceğim. Bu benim oyun.
Şimdi onu yapıyoruz, tamam mı?
Ama o neden hepsini aldı, bana parça kalmadı?
Bunu yaparım. Arkadaşlar bana yardım edin.
Bak şunları yapabilirsin bak.
Şimdi hep beraber yapacağız.
Arkadaşlar.
Ben size yardım edeceğim, tamam mı?
Al şunu.
Yapım aşaması buradan başlıyoruz.
Ama toprak da en son.
Bak, tohum da çıkması lazım. Tohum nerede?
Burada.
Tohum da vardı içine. Bak bakayım içine.
Bak. Ben de olabilir.
Hey anne.
O değil annem.
Ben de bak.
Bak, kutunun içine bakın bakayım.
Anne benimkine bak.
Orada da değil.
Benimkime bak.
Benimki.
Böyle paket olacak. Kutuya bakar mısınız?
Anne benimkine baksana.
Orada da yok anneciğim. Baktım. Bak bakalım tohumumuz var mıymış? Bak işte tohum.
Topumu ben alacağım.
Tamam. Şimdi tohumla toprağı kenara bırakıyoruz.
Anne topu ben alacağım.
Ama önce çiftliğimizi kuralım.
Bunlar en son.
En son şuraya koyalım onu. Önce çiftliğimizi kuralım.
Bunlar yanıma koyacağım.
Tamam, orada dursun.
Anne ne kokuyor bu?
Ne kokuyor ya?
Karışma arkadaşlar, bu kokuyor.
Toprak, kum mu?
Anne benim midem
Arkadaşlar bunlar kokuyor bunlar.
Neden? Bunlar mı kokuyor? Bakayım, koklayalım. Kokla bakalım.
Uy.
Aa, İkra.
Şek.
Üf, bu mu kokuyor? <laughs>
Ne?
Bir şey olmaz anneciğim.
Ver bakın.
Hadi gel bakalım, şimdi hazırlayalım evimize.
Anne.
Başlayalım.
Arkadaşlar. Anne. Evet. Bu bitti arkadaşlar.
Anne bak nasıl çıkarttım.
Şimdi ay çok güzel oldu. Aferin. Şimdi ne yapıyoruz?
Çok güzel bir şekilde çıkarttım anne.
Bravo sana. Şimdi
Arkadaşlar bu böyle çıkartıyor değil mi? Anne bu uçuyor değil mi?
şunu takıyoruz.
Böyle mi çıkartıyor?
Evet, öyle çıkartıyorsun.
Arkadaşlar yavaş çıkardım gerçekten.
Siyahla mı çıkarıyor?
Şunun tatlılığına baksanıza.
Şimdi bunun bir şeyi daha olması lazım Dilara.
Aa, biliyorum.
Arkadaşlar bunu gösterdim.
Şu mu?
Evet.
Bakalım.
Bir bakalım istersen.
Anne tüm şeyleri çıkardım.
Ama işte çok karıştı. Şimdi bunları yapalım.
Neyse anne, listeye bakarak yaparsın.
Ha, listeye bakarak yapacağız ama kafamız karışır. Şimdi ne yapıyoruz?
Nerede işte? Anne işte nerede?
Burada ben de.
Bakın. Bak bakayım.
Hı.
Bunu tamamlayacağız.
Çıkartıyorsun.
Tamam yaparım.
Bakalım. Evet arkadaşlar, nasıl yapıyoruz?
Bunun tatlılığına baksanıza, çok
Kızlar,
Anne,
tatlı.
nasıl yapacağız?
bana da verir misiniz? Ben de koparmak istiyorum. Bana kalmadı.
Koparayamazsın.
Yo, var.
Peki benim için?
Senin için.
Aa, İkra bir tane alabilir
Şunları da şöyle.
Alamaz.
miyim?
Al, al bunu al. Afra. Bunu kopar, onu çıkar.
Bunu mu çıkarayım? Anne peki ben.
Alamazsa çirkin.
Bitti mi?
Bitti.
Şimdi bunu bundan mı çıkarttın?
Bunu da kopardım, evet çıkardım.
Heh, bitti mi? Bitmiş. Şöyle koyalım bunu.
Anne nasıl çıkardı? O benim.
Ay.
Ben çıkartıyorum.
Anne bitti mi?
Bitti. Göster ördekleri arkadaşlara. Göster.
Anne bak.
Şunları göstereyim.
Anne bu ne? Ama İngilizce'de çok şey var.
Bakın.
Nerede var? Şimdi biz yapmaya başlayalım seninle Dilara.
Bak. Bak.
Bana yardım eder misin? Ben bunu anlamadım. Nasıl yapacağım?
Veremem canım.
Bak.
Canım.
Bak.
Anne ne kadar çıkardım ağacı.
Bak şunu yapacaksın.
Bakın arkadaşlar tatlı değil mi?
Bak.
Bakayım.
Şimdi arkadaşlar bunu buraya takıyoruz. Bak Afra. Buraya takıyoruz anneciğim.
Anne ben de.
Anne nasıl yapacağım ki?
Bak böyle yapacağız. Gel şimdi çevirelim. Çevirelim. Şöyle takıyoruz.
Anne burası bitti değil mi?
Bak bunu da böyle takıyoruz.
Anne.
Şimdi bakalım.
Baba.
Nasıl yapıyoruz?
Baksana ben nasıl yaptım anne.
Çok güzel olmuş. Göster arkadaşlara.
Afra
Arkadaşlar şu anne bunu çıkartacak mıyım?
ben de yapabilir miyim? Yap.
Anne bunu çıkarttım.
Tamam.
Hadi beraber yapalım.
Yırtmadan çıkartalım, tamam mı?
Sen burası hepsini yap.
Yırtmadan.
Yavaş.
Yavaş yavaş.
Anne şunları çıkartayım mı?
Orada kırıyorum.
Anne şunu çıkarttım.
Tamam.
Kapı gibi oldu.
Kapı o. Evin kapısı. Çok güzel. Şimdi bunu takıyoruz.
Anne kopartayım mı?
Kopartma. O kadar kalsın. Sonra bakalım.
Neden?
Çıkarmışsın. Kapıyı kopartma.
Neden beraber yapalım?
Kapı koparsa nasıl takacağız sonra?
Öyle bizimki öyle değil.
Evet, çiftliğimizi yapıyoruz arkadaşlar.
Tamam.
3D puzzle çiftlik.
Al anne.
Şuraya koy bak kapıyı. Onu da oraya koy.
Bu böyle mi?
Anne bunu çıkarttım.
Böyle mi? Böyle.
Şimdi Afra bana bu kırmızıları, şunları verir misin?
Anne bak. Anne şunları çıkarayım mı?
Veririm.
Evet, onları çıkartabilirsin.
Anne kedi de yapmak istiyor geldi.
Anne bir parçayı çıkardım ben.
Anne gel bak kedi de geldi.
Anne isteği ver bana bakayım.
Kedi geldi arkadaşlar.
Bak bakalım listeye.
Anne şöyle yapacaksın. Şöyle yapacaksın.
Evet, ama önce şu atları takmamız gerekiyor.
Arkadaşlar bırakmıyor
Onları takalım şimdi.
Anne görmüyorum.
bizi. Arkadaşlar kendinizi bırakın.
Nasıl?
At nerede yani?
Anne neden o arkadaşları tutuyorsun?
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ev hazır ama.
Altını yapabildik şu anda.
Evet bu zor değil ama çok zor, yoruldum.
Yoruldum.
Arkadaşlar bakın şunun altını çıkardım.
İkra evi ver.
Anne şu böyle yapacak mıyız böyle?
Ben ev yok.
Ev sende, bu evin...
Anne şöyle yapacak mıyız?
Yok, hayır, yapmayacağız şu an. Onlar öyle dursun.
Şöyle.
Ha, böyle
Al
Arkadaşlar
dursun.
evini.
sen bizi bize.
Şimdi bu evin devamını vermen lazım İkra.
Neyi?
Ver şu evin devamını. Bunun arkası nerede?
Anne şöyle çıkartacak mıyız? Böyle.
O da kule. Onu da kule yapacağız.
Al.
Ama hepsini vermen lazım.
Anne.
Evi sen çıkarttın.
Anne bak çıkarttım.
Tamam.
Anne çıkarttım.
Al.
Tamam, ver.
Anne çıkarttım, çok zor oldu.
Şimdi evi yapalım, olur mu? Önce. Bu şeyi çıtı dur.
Al.
Heh, ver bakalım. Şimdi evin malzemelerini alalım.
Bende var. Arkadaşlar
Onları kenara koy.
Al annemin malzemelerini.
Hayvanları da kenara koy. Bu değil evin malzemesi İkra.
anne çarpı çok tatlı, bak çok tatlı minik minik. Anne çarpı çok yakıştı.
Bende yok.
İkra sen de.
Anne burada bir harita varmış. Burada bir çarpı haritası.
Çarpı. Şimdi senin
Anne bak çarpı koydum.
İkra evi vermiyor.
Uzak bir yerlere koyuyorum sana.
Veriyorum.
Veriyor musun?
Gerçekten çok zor.
Malzemelerini çıkartamadın mı yoksa?
Anne bunlar da.
Ben çıkartıyorum.
Onlar en son galiba.
Anne bunlar en son değil.
Önce evi yapmamız lazım.
Anne burada harita var, tamam mı?
O zaman anne bunlar ben sana veriyorum, sen yaparsın, tamam mı?
Anne burada harita var.
Ay
Anne bunlar.
tek tek konuşun, anlamıyorum.
Horozlar var. Bak.
Çok minik.
Bakın arkadaşlar, minik minik horozlar. Çok tatlı.
Ben gösterdim.
Anne.
Tavşan.
Ben gösterdim.
Ay pardon, özür dilerim.
Anne, anne bak.
Buraya koymuyoruz İkra.
Anne bak, minik çarpıya bak.
Şöyle koyalım.
Anne
Şurada dursun.
Anne,
bunu anne anne bunu anne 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 bak bunu ve bunu
Çok güzel. Arkadaşlara göster.
göstereyim gözüne kadar.
çıkar.
Şimdi o zaman kuleyi yapalım.
Arabaların malzemeleri var.
Evi yapamıyorsak.
Anne anne bunu çıkarabilir miyim?
Tabii ki çıkarabilirsin.
Yazıyor mu?
Afracığım, kulenin malzemelerini ver.
Kule malzemesi bende var.
Nerede kule malzeme?
Sende yok. Bak bunlar orada. Onu ver.
Nerede?
Afra zor mu bu ya? Onlar işte sarılar. Onu ver bana. Ver.
Bir tane.
Beraber yapalım şöyle.
Anne.
Efendim.
Anne, evin çatısı
Bana bu ya.
Sana bırakayım.
bende. Anne, evin çatısı.
Daha ev yok ki ortada. Evin çatısını yapalım.
Anne.
He.
Anne dizdim hayvanları.
Şöyle.
Anne.
Şu sarıyı da alayım Afra.
Anne, hayvanları dizdim.
Bak şimdi Afra nasıl yapıyoruz. Bak buraya.
Ya anne biliyorum ya.
Nasıl biliyorsun ya?
Sen de biliyorsun.
Ya ben de bakabilir miyim?
Anne bunu bitirdim.
Çok güzel.
Bitirdin mi? Malzemeleri çıkartmışsın.
Anne.
Evet. Şöyle kenara koyalım onu.
Çok tatlı.
Yerine geçeceğim.
Ama çok tatlı ki.
İşte hepsini çıkarmanız lazım.
Anne.
Şu an anlaşılmıyor hangisi olduğu.
Arkadaşlar ben biliyorum.
Anne bu.
Önce hepsini çıkartalım.
Arkadaşlar ineğe bakın.
Anne böyle değil mi?
Çok tatlı.
Anne şöyle değil mi?
Evet ama onu yırtmışsın.
Annem de çok tatlı dedi
Yırtma.
Ne?
arkadaşlar. Annemi de seviyorum.
Bak yırtılmış.
Arkadaşlar ben
Nasıl?
Şimdi önce malzemelerimizi kenara koyalım. Ayıralım.
Anne ben
Ondan sonra yapalım.
sana şarkılara bakın.
Evet, kulemizi yaptık arkadaşlar.
çok uykum geldi.
Arkadaşlar.
Artık benimki yapın.
Şimdi yapacağız.
Anne şunlar çok tatlıymış.
Bakalım.
Anne bu arada sen vermedin bence.
Bunları toplayayım ben.
Şöyle bir yer açayım.
Ne güzel.
Aa, siz de onlara mı takılıyorsunuz şimdi?
Evet onları takacağız.
Evet. Alayım şunları.
Al bakalım. Başka ne vardı?
Benim işim bitti.
Gerçekten mi? Şimdi çıkarttıklarını buraya getir bakalım.
Evet.
Hangisi? Göster arkadaşlara.
Göstermeme gerek yok.
Anne sayı anne sayım
Neden? Görmesinler mi?
Ben istemiyorum görmek istemiyorum.
nerede? Sayı nerede?
Önce bunu tamamlayayım.
Ah.
Sayı.
Şöyle yapıyoruz.
Anne. Sana veriyorum.
Şuraya koy anneciğim. Koy buraya. Şimdi bakalım hangisini takacaksınız. Gel bakalım. Gel otur buraya. Bırak.
Aa, dikenli.
<gasps> Eline mi battı?
Evet.
Bakalım buraya, şuraya ne koymamız gerekiyor onu bulalım.
Anne şu çarpı da buldum.
O çarpı işe yaramıyor anneciğim.
Neden?
Neden?
Anne bu sarı ya.
Önce evimizi yapalım.
Anne neden burada çarpı?
Evet arkadaşlar, bitirdik evimizi.
Arkadaşlar şimdi bunları arkadaşlar
Biraz zor oldu ama güzel oldu.
bu erkek mi? Bu erkek mi?
Şimdi son aşamaları da çocuklar yapacaklar.
Arkadaşlar şimdi bunları yer.
Ama ben konuşuyorum, ben konuşurken benim sözümü kesiyorsunuz. Olmaz ki.
Ay anneciğim.
Olmaz ki.
Annem.
Bak anlatıyordum arkadaşlara.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Bu avuç yerine gidecek.
Şimdi bakalım arkadaşlara gösterelim. Şimdi kızlar geri kalanları yerleştirecekler.
Arkadaşlar avuçlarına gidecek.
Havuçları yerleştirmişler. Bakalım çiftliğimize.
Arkadaşlar bu avuç yiyecek.
Arkadaşlar.
Tamam.
Şurada yani.
Şimdi yerleştirin bakalım.
Tamam mı? Arkadaşlar bunun avuç yeri. Biri burada.
Ya hayır, burada değil, buraya.
Bu nerede yaşıyor?
Burada mı ya?
O orada evin önüne koyacaksın.
Arkadaşlar bunlar burada yaşıyor.
Öyle mi? Orada mı yaşıyor? Yaşasın.
Bunlar da burada yaşıyor.
Havuç var diye mi?
Bunlar da bizimle yaşıyor.
Evet, burada.
Havuç seviyor.
Onlar orada yaşayabilirler.
Bu ne?
Onların evi çünkü.
Ay bu ne?
Evet.
Onlar benim.
Hangiler senin? Tamam ver İkra koysun onu.
Arkadaşlar
Ağlama. İkra ağlama. Üzülüyorum bak.
Hadi ya böyle bir şey kalmasın.
Kızıyorum.
Üzüldüm.
Hayır.
Bunların üç dört tanesi.
Bunlar buraya. Şuralara, bahçelere, bahçeye koyacaksınız onları. Güzel oldu mu? Beğendiniz mi?
Bahçeye koymak istemiyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu kız bahçıvan bu kız. Gördün mü bu evin? Bak kum taşıyor, görüyor musun? Toprak taşıyor. Kum nereden çıktı?
Bu ne oldu?
Toprak taşıyor. O da ne yapıyor? Toprakları eşeliyor, temizliyor, gübreleri koyuyor.
Evet kum verdi.
Şimdi biz bunu yapacağız arkadaşlar ama içinden bir tabak çıkması gerekiyordu. Tabaka çıkması gerekiyordu.
O zaman ben tabak seçiyorum arkadaşlar.
Çıkmadı. Olmuyor işte anneciğim. Oraya göre bir şey uydurmam lazım benim. Onu uydurmam gerekiyor.
Çocuklar. Hadi
Anne ben
Senin oyuncaklarından çıkar mı acaba?
bakayım mama zamanı. Hadi.
tabak seçiyorum, tabak.
İçeri girin, kimler var?
Normal tabak olmaz. Sizin oyuncaklarınız vardı ya, onlardan bir bakalım. Uyarsa
O tabaktan
Haydi çocuklar.
toprağımızı da tohumumuzu da ekelim, tamam mı?
Tamam anne.
ben ekeceğim ama.
Tamam kızım.
Anne ver şunu tavuğunu.
Kıya. Sen bunu haydi kuzum.
Tohum arkadaşlar ben tohumunu.
Haydi kuzum. Gel bakayım. Dur ben gideyim.
Anne biz buradayız.
Ay tavşanlar mı var? İnekler var, kuzular var.
Dur kapıya gideyim ben. Tamam ben gidiyorum, bay bay.
Tamam.
Hadi iyi eğlenceler.
Ben kapıya.
İyi eğlenceler çocuklar. Eğlenceler çocuklar. Sus ne kalkıyor?
Gel biz gidelim bakalım.
Ben de kitabı arıyorum.
Evet arkadaşlar, biz şimdi Dilara ile birlikte tablo bulamadık.
Ay kitabı ben ekeceğim.
O yüzden böyle bir oyuncak tenceremiz var.
Arkadaşlar biz de oyun oynayacağız.
Oynayın aşkım. Bu oyuncak tenceremizin içerisine
Haydi. Tamam.
Ben koyacağım.
Dilara toprağımızı döküyor önce.
Çavşanlayalım mı? Ben de dökmek istiyorum.
Dökemezsin.
He, ben sana söz
Tamam.
Ama biz de dökmek istiyoruz.
verdim.
Tamam.
Çünkü onlar aslı, onlar bir şeyler yaptı. Bana süt attı.
Evet, siz izin verdiniz ama şimdi ne yapıyoruz?
Ama biz de istiyoruz.
Tohumları içine döküyoruz.
Ben de dökmek istiyorum.
Hadi beraber dökün. Hayır hayır, içine, buraya.
Evet arkadaşlar, bu kitabını
Buraya.
Anne biz de
okumak istiyorum.
Tamam, buraya döküyoruz.
dökelim. Ya anne biz de dökmek istiyoruz.
Al dök. Dök, tamam, sinirlenme.
Hep o döküyor yani.
Şimdi beraber yapın. Beraber yapın. Şimdi bunları içine böyle toprağın içine tohumları.
Anne, ben su döküyorum.
Toprağın içine koyun da o tohumları. Evet.
Toprağın içine koyalım. Toprağın içine.
Heh, koyun. Şimdi su dökeceksiniz ona. Ama önce toprağın içine koyuyoruz tohumları.
Ben su Onlar toprağın içine koysun.
Olmadı.
Ben de biraz süt edeyim.
Heh, koyun bakalım toprağın içine.
Olur.
Ezelim şunları.
Ezelim mi?
Ezmeyin.
Ezmem gerekiyor. Neden eziyorsun ki?
Bak döküldü. Döküldü.
Neyse biz temizleriz anne.
Temizler misiniz? Tabii tabii temizlersiniz.
Ben karıştırayım anne.
İsa Mehdi'yle temizleriz.
Zaten yıkayacağız halıları.
Evet zaten ayı pisti değil mi?
Ben de dökmek istiyorum.
Evet ama siz yıkamayacaksınız.
Ben elim beraber dökeyim.
<laughs>
Anne biz de yıkamak istiyoruz ya.
Olmaz. O zaman sana topularının hepsini yaptım.
Oo, yanlış gördüm.
Haksız.
Neyse.
Oldu mu? Getirdin mi su? Dilara.
Ama ben dövmek istiyorum.
Yedim. Dökeceğim.
Çok az. Biraz sen.
O benim panda suyu.
Hayır, birlikte.
Beni ağlatıyorsun.
Şimdi evi bozacaksınız bakın.
Siyah bak. Önce ben sonra sen. Siyah yap.
Evet, az az. Birazcık sen, çok az.
Ay önce sen.
Sonra oynayacağım.
Ben
Çok az ama Afra. Olmaz, çok az.
Sonra ben.
Minicik.
Nasıl? Ama dur bana ver.
Verir misin?
Ya ne oluyor? Ben ekeyim. Toprak ben ekeyim.
Hadi çok az.
Anne siyah olsun olur mu?
Sırayla diyorum işte.
Aa, bunda sıra bunda geldi yanında.
Tamam, Afra döküyor şu anda. Döktü. Evet. Biraz Afra döktü.
Oldu.
Şimdi biraz Dilara dökecek.
Sonra siyah.
Şimdi büyüteceğiz biz çiçeği.
Anne biraz döksek mi?
Ver.
Evet. Şimdi biraz İkra döküyor.
Arkadaşlar
Bakalım.
biraz daha dökmemiz lazım.
Biraz daha dökmemiz lazım.
Çünkü
Tamam.
Evet.
bölüyemez.
Büyüyemez.
Evet, önce iken sonra ben sonra bu.
Dök bakalım biraz daha.
Tamam mı?
Hiçbir dökmüyor.
Tamam, sırayla dökün yine.
Ama öğretmenim demişti bize.
Siyah döküyor. Çok dökemezsin.
Çok döktün.
Niye çok döktün? Ben deminden bir diyorum ama az dökün diye.
Ama yanlışlıkla oldu.
Arkadaşlar bu iki haksızlık yaptı.
Hassaslık yaptı.
Neyse.
Evet neyse tamam, düzelecek bu. Bir şey olmaz.
Hey, canavar olmaz.
Bak arkadaşlar bunu buraya koyayım.
Biz marketten
Tamam.
Canavar olursa.
tamam ayırız.
Hey.
Canavar olursa.
Anne beyinsin.
Hayır olmaz.
Anne beyin.
Al koy yerine anneciğim.
Ya oraya bir şey olmaz ki ya. Gerçekten. Oraya söyleme.
Koyduk arkadaşlar.
Evet. Her şeyimiz bitti.
Arkadaşlar bak.
Çok güzel oldu.
Arkadaşlar uyuyunca pek güzel çiçekler de büyüyecek.
Evet.
Hadi şimdi bu dağınıkları toplayalım.
Bu dağınıkları toplayalım değil mi?
Arkadaşlar
Her yer mahvoldu. Bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlara da veda edelim.
şimdi videonun sonuna senin yüzünden yutuldu. Videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar bunun yüzünden yutuldu bakın.
Evet. Neyse. O zaman arkadaşlar beğenmişler mi?
Like atmayı, videomu açmayı,
Ay babam yapıştırır.
Evet arkadaşlar, herkes ayrı telden çalıyor şu anda.
bunu arkadaşlar like atmayı, videomu açmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kal Dilara'cığım.
Ya sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Kocaman kavga yatıyoruz.
Bizi izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Bakın. Arkadaşlar bakın bacağıma.
Ay.
Arkadaşlar bizi izlemeyi unutmayın.
Tamam, görüşürüz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Ya o bizim kitabımız. Ya o bizim kitabımız.
Sizin kitabınız değil. Ezikler bay bay.
Ya ama ben.
Aldınız bizim asansörümüzü.
Arkadaşlar, çocuklar bayağı eğleniyorlar, daldılar.
O bizim. Ya onu ben aldım.
Benim için de iyi oldu.
Şimdi görürsünüz.
Onu ben arkadaşlar şunun dışı kırıldı.
Hah, geldi. Anladı çekim yaptığımı. Evet, ne yapacağız? Hiçbir şey olmaz.
Kardeşim biz de bu asansörü
Balkona koy onu.
Arkadaşlar yapamıyorum.
koyalım.
Ben yapayım. Tut onu elinde.
O benim çarşını alacaktık. Elma seviniyorduk.
Şöyle, işte bu kadar.
Evlat edinemezsin.
Ha, tutmuyor ama.
Benim bir annem var. Siz sizin adınız, ben
Oldu.
La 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 la.
sizin anneniz diyeyim. Annesi bana benim asansörümü aldınız.
O zaman işte.
Ben de size evlat edin.
Dur ben evi yapayım. Tamam asansöre diyorum yapsana.
Tabii kavga etmeden de olmuyor.
Ya bu asansör.
3 tane olunca.
Bu asansör.
Aa, asansörü
O bizim kapımız. Ha. Hadi.
düştü.
Bu bizim kapımız. Hadi. Hadi diyor. Allah'ım ya yapmayayım.
Ben de kaldım.
Hadi.
Şu durduramadım ayağımı.
Arkadaşlar bu olmuyor. İkisi de olmuyor.
Bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gençlerimizi yapacağız.
Bizim asansörümüz arkası da böyle.
Arkadaşlar bunların ikisini çöpe atın.
Evet, bizim asansörümüz bu.
Atalım. Atalım, yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar.
Benimki de yaratayım, yapmak bir şey yok canım.
Allah.
Arkadaşlar bizim asansörümüz olmuyor. Abone olun. Çişine basın.
Açsana anne.
Aa, bunu yerine koyar mısın?
Ya anne neden geziyorsun burada?
Nereye?
Neden geziyorsun burada?